Evet, aramıza yeni katılan misafirlerimize hemen anonsunu yapmak istiyorum. Tokat Almus C H P Kadın Kolları Başkan Yardımcısı Sayın Güladiye Yücel aramızda. Efendim hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Tokat Merkez C H P Belediye Meclis Üyesi Leyla Doğan aramızda. Efendim hoş geldiniz. Nebiköy'ü Muhtarı Solmaz Doğan. Efendim hoş geldiniz, şerefler verdiniz saygıdeğer muhtarımıza. Evet, bağışlarımız da devam ediyor. Türkiye İttifak Partisi Erbaa İlçe Başkanımız Mustafa Ay katkılarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, var olsun. Evet, yine konuşmalarını yapması üzerine sahneye arz edeceğim değerli bir kişi, Zile İlçe Başkanımız Sayın Ali Rıza Bozdemir'i sahneye arz ediyorum.
Evet, bugün çok önemli bir gün. Hepinizin Dünya Barış Günü'nü kutluyorum. Çok değerli canlar, Keçeci Baba'nın torunları, Aziz Baba'nın torunları, sizleri Keçeci Baba'nın niyazıyla selamlıyorum. Onca asimilasyon çabalarına rağmen kültürünü, inancını, erlerinden, pirlerinden miras kalan yol aşkıyla devam eden değerli canlar, Keçeci Baba anma etkinliklerine hoş geldiniz. Bizim dedelerimiz, pirlerimiz yolda piştiler, ocaklarda yetiştiler. Şimdi devlet ısrarla kendi sözünden çıkmayan dedeler yetiştiriyor. İçimize sızdırıyor. Bunların çoğu da bizden, işte bu yüzden Keçeci Baba, Aziz Baba bizler için çok önemli. İşte duruşumuzla, mücadele, mücadelemizde Pir Sultan duruşuyla mücadele edeceğiz. Saldırılar bitmiyor. Siyanürlü altınlar tüm Türkiye'de olduğu gibi Tokat'ta da, Türkiye'nin her yerinde, Tokat'ta da doymak, bitmek istemeyen rantçıların saldırısı altında. Doğduğumuz, büyüdüğümüz köylerimizi tehlike altında. Karadeniz'de, Manisa'da, Dersim'de doğası için nasıl direndiyse halk Tokat'ta da bu direnişe devam edecektir. Cumhuriyet Halk Partisi ilçe örgütleri ve il örgütleri de tüm genel merkezimizde birlikte, hep birlikte mücadele edeceğiz doğamız için.
Buradaki daha önceki bizden önce konuşmalarını yapan, doğası için, insanlık için, kardeşlik için konuşma yapanlara da buradan çok teşekkür ediyorum. Sizleri saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum.
Ali Rıza Bozdemir Başkanıma kuvvetli bir alkışlar mıyız? Çok teşekkür ediyoruz kendisine.